İlk olarak kameralarımızı Bodrum'a çeviriyoruz. Alem Art Weekend'in bu yıl üçüncü edisyonu düzenlendi. Bakalım etkinlikten kameralarımıza neler yansımış.
Yayın hayatında otuzuncu yılını kutlamaya hazırlanan Alem Dergisi'nin ev sahipliğini yaptığı Alem Art Weekend, geçtiğimiz hafta Bodrum'da üç günlük bir hafta sonu buluşmasıyla çağdaş sanatı sanatseverlerle buluşturdu. Geleneksel hale gelen Alem Art Weekend'in üçüncü edisyonu çağdaş sanatın seçkin eserlerini sanatseverlerle buluştururken davetlilere de unutulmaz bir hafta sonu yaşattı. Sanat dolu hafta sonu programı açılış kokteyliyle başladı. Birçok tanınmış ismin katıldığı davette bakın Alem Plus kameralarına Alem Weekend hakkında kimler neler söyledi.
Ben çok severek hem takip ediyorum hem de katılıyorum eee, Cennet Koyu'ndaki bu güzel haftaya. Eee, önemli olan e, sanatçılarımıza her türlü desteği verebilmek. Hele ki iki senedir pandemi atlattığımız dönemin sonunda Alem'in de sanatçılarımızı ve sanatın yanında olması, desteklemesi çok güzel. Bizlerin de öyle. Devamını diliyorum.
Ben bayıldım. Güzel bir mekan, deniz, güzel bir otel. Ee, harika ve güzel eserler her zaman olsun.
Çok keyifli. Her sene, eee, çok keyifli bir organizasyon oluyor. Eee, bir kere, eee, Bodrum'un en güzel zamanı. Eee, onun da tabii hoşluğu var. Eee, hava nefis, eee, ve, eee, çok da güzel, eee, bir sunum hazırlanmış. O da bizi çok etkiledi bu akşam. Eee, her sene devamını diliyoruz.
Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Eee, böyle güzel bir organizasyona, eee, davet edildiğimiz için çok mutluyuz. Eee, eminim sanatla dolu, sanatçılarla dolu, eee, bir hafta sonu bizi bekliyor. Eee, nicelerine diyorum.
Sanata ve sanatçıya bu kadar değer veren bir projede tekrar buluşmak çok heyecan verici benim için. Burada dostlarımızla birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Geçtiğimiz yılda Alem Art Weekend'le yine Bodrum'daydık. Bu sene de aynı şekilde yine buradayız. Çok mutluyuz. Değerli koleksiyonerler, e, sanatçılarla burada birlikte olmaktan. E, biz geçen yıl da bir sanatçı işbirliğiyle katılmıştık. Bu sene de sevgili Seçkin Pirim'le birlikte e, bizim taşımızdan yaptığı ikinci mermer heykeliyle katıldık. İlkini de birlikte yapmıştık. E, bu sene de ilk defa burada sergilendi ve gö- duyduğum kadarıyla çok beğenildi. E, ben bu e, ortamı yarattığı için, bizi bir araya getirdiği için e, Alem ekibine çok teşekkür ediyorum.
Yaz sezonunda Bodrum'da sanatı konuşturmayı amaçladıklarını ifade eden Alem Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Gözde Yörükoğlu Ersu, bakın Alem Art Weekend'in amacını Alem Plus kameralarına nasıl anlattı.
Türkiye çağdaş sanat dünyasında artık kendini bir yer edinen Alem Art Weekend'i gerçekleştiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz ekip olarak çağdaş sanata, sanatçılara, kuratörlere, galerilere, bu işe gönül veren herkese destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz yıllardır. Dergi dünyasından isimler olarak, bu işin her tarafında çalışmış isimler olarak sanat dünyasına katkıda bulunabilmek ve bir hikaye yazabilmek bizler için çok kıymetliydi. Bu yüzden yıllar önce Alem Art Weekend konseptine başladık. Bu konsepte başladığımızda Bodrum'da yaz sezonunda sanatın konuşulmasını arzu ettik. Yaz sezonunda sanat neden konuşulmuyor dedik. Koleksiyonerlerin çoğu Bodrum'da oluyordu ve hala da öyle oluyor ve hatta eskisine göre daha fazla kişi Bodrum'da şu anda. Ee, biz de sanatı Bodrum'a nasıl taşınırız diye düşünürken Alem Art Weekend projesi çıktı. Alem Art Weekend her sene bir sergiyle başlıyor. Sergimizin kuratörlüğünü Sabiha Kurtulmuş üstlendi bu senede ve kıymetli sanatçımız Seçkin Pirim'in danışmanlığında gerçekleştirdiğimiz Free Close adını verdiğimiz bir heykel sergisi. Neden heykel sergisi? Ee, onu da anlatmak istiyorum. Heykel sergisi çünkü pandemi sonrasında artık hepimiz dış mekanlara daha fazla açıldık. Dış mekanda sanat kullanımının önemini e, daha fazla anladık belki.
Sabiha Kurtulmuş'un küratörlüğünde ve Seçkin Pirim'in danışmanlığında gerçekleştirilen Free Cloud sergisinde Osman Dinç, Kemal Tufan, Erdal Duman, Burcu Erden, Hüsamettin Koçan ve Seçkin Pirim'in eserleri sergilendi.
Bir şeyin birini yapmak çok kolaydır ama üçüncüsünü yapmak gerçekten zordur. Bunu bu şekilde devam ettirebilmek bence hani yüzde doksan puanı baştan vermek demektir. Alem Art Week'in üçüncüsünü yapmak da bence bu konuda artık bir e, kült olmuş durumda. E, her sene artık böyle hani beklenen bir zaman birimine gelmiş durumda. Bence bu çok önemli bir şey. Aslında işte bu neyi getiriyor? Bir değer yaratma duygusunu bir arada getiriyor. O yüzden bence çok önemli. Dediğim gibi bir, bir şeyin ilkini yapmak hakikaten çok kolaydır ama üçüncüsünü, dördüncüsünü yapmak ilkini yapmaktan daha zordur. O yüzden bence çok değerli. Bu sene de e, mermerden bir işim burada. Alpay Mermer'in koleksiyonundan. E, çok güzel bir seçki var hakikaten. Her sene öyleydi zaten. E, tabii ki hani heykeltıraş olmanın verdiği bir şeyle Alem Art Weekend'i heykel sergisiyle özdeşleştirmek böyle hani birazcık tabii ki içimizi gıcıklayan bir şey. O yüzden benim için çok mutluluk verici yani.
Gecenin ilerleyen saatlerinde davetliler Blue Beach'te bir araya geldi. Keyifli anların yaşandığı Blue Beach'teki partinin ardından Alem Art Weekend'in ilk günü sona erdi.